Selamünaleyküm. Cümleten kolay gelsin arkadaşlar. Bugün Kemerburgaz'da bir taş ocağındayız. beş yüz otuz Zaxis Hitachi makinamız. Taş ocağında çalışmaktan haliyle komple bom kafasını kırdı. Çatlağımız, yani kırığımız, çatlak demeyelim artık. Komple önlü arkalı patlatmış bom kafasını. Bize bugün ustamızla birlikte komple orijinal kesim yerlerinden kestik, kafamızı çıkardık. Sonradan ilave edilen küçük takviyelerimizi çıkardık, temizledik. Ve şimdi kaynak ağızlarımızı açtık. Temizleyeceğiz iyice. Taşlayacağız. Sonra yeni bom kafamızı hazırladık. Hazır olan bom kafamızı yerine, ölçüsüne ayarlayacağız. Puntalayacağız, sabitleyeceğiz. Daha sonradan şuradaki ilave saçlarımızı koyup kaynatacağız. Makinamızı işe çalışır durumda teslim edeceğiz. Evet, makinamız bu. Cümletten hayırlı günler. Arkadaşlar, işçiliğimi beğendiyseniz kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olun. Hayırlı günler, kolay gelsin.